Değerli İstanbul Times TV izleyenleri, Zeytinburnu Dernekler Federasyonu ve Zeytinburnu Belediyesi çok büyük bir kan bağış kampanyası başlattılar. 15 Temmuz meydanındayız. Bugün ve yarın kan bağış kampanyası devam edecek. Şimdi yanımızda Zeytinburnu Dernekler Federasyonu Başkanı ve aynı zamanda Sinop Derneği Başkanı Mehmet Çakır Başkanımız yanımızda. Başkanım, biraz önce başladınız, yoğun bir katılım var. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, sabahın erken saatleri olmasına nazaran gerçekten katılım güzel. Hüseyin Bey, teşekkür ediyorum öncelikle. Zeytinburnu Dernekler Federasyonu olarak bu üçüncü bir kan bağışı Kızılay'a yapıyoruz. Sosyal sorumluluk projesi adı altında ve bu sefer 2 gün yapalım diye arkadaşlarla karar aldık. Kızılay'da zaten bizden isteği gerçekten de şu ana kadar yaptığımız birçok sivil toplum kuruluşundan ZEYDEF'in çalışmaları ve kan bağışı noktasında, bağışçısı noktasında çok daha fazla olduğunu söylediler. Malum pandemiden dolayı hep erteledik. Bu tarihi denk geldi. Başladık. Arkadaşlarla ciddi bir çalışma yaptık. Biliyorsunuz bizim ZEYDEF'in her ilden bir dernekle müteşekkil bir kurum. Her ilden bir tane derneğimiz var. Dernek başkanlarımız ilini temsilen içimizde ama ilçe, diğer iliyle alakalı da ilçe, köy dernekleriyle de irtibat halindeler. Ve bu anlamda biz birlik ve beraberlik içerisinde ciddi toplantılar yaparak, arkadaşlara bu duyuruları yaparak, sosyal medyadan olsun, SMS sistemiyle olsun ve siz değerli ilçemizin yerel basını olarak sizler aracılığıyla olsun bu duyurularımızı yaptık. Ulaşabildiğimiz noktaya kadar ulaştırdık. Zeytinburnu Belediyesi ve ZEYDEF ortaklığında yapıyoruz. Zeytinburnu Belediye'miz de sağ olsun desteklerini verdiler. Zeytinburnu'nun 13 mahallesinde araçlarını dolaştırdılar. Ve bizler de ciddi manada yönetim kurulu arkadaşlarla, ZEYDEF'teki dernek başkanı arkadaşlarımızla bu çalışmayı yaptık. Bence de gerçekten bu hele bu pandemide çok daha öne çıktı kan bağışı. Çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve görüyoruz. Kızılay'da da ciddi manada bu kan stoklarıyla alakalı sıkıntı olduğunu söyleyince biz de dedik bir an önce bu işi elimizi taşın altına tabiri caizse iki elimizi birden koyduk ve inşallah sabah erken saatleri olması münasebetiyle de baksın arkadaşlar sağ olsun katılmaya çalıştılar.
Üstelik imtihandan dolayı biraz çıkma yasağı da var. Biraz sonra daha güreş.
Evet, bir de o da var. Malum biraz şey oldu, biraz sokağa çıkma yasağının dedik etkisi olur diye biraz korkumuz vardı işin doğrusu. Duyurularımızı yaptık. İnşallah kan bağışıyla alakalı da zaten sıkıntı yok. Sokağa çıkmayla alakalı herhangi bir sıkıntı olmayacağını söylediler bize yöneticilerimiz. O anlamda inşallah bütün Zeytinburnu halkını bugün ve yarın Kızılay'a kan bağışına buraya bekliyoruz. Bizler aracıyız. Asıl olan burada verilen kanın kime gittiğini bilmiyoruz. Kimlere gittiğini bilmiyoruz. Bizler sosyal sorumluluk olarak elimizden geldiği kadar destek veriyoruz.
Ama sonuçta bir insana gittiğini biliyoruz.
Kesinlikle bir hayat kurtardığını biliyoruz. Hatta 3 hayat, bir kişinin kanı 3 kişiye gittiğini Kızılay yetkilileri bizlere söylüyorlar. Ben tüm bağışçılarımıza, buraya gelip de belki belirli sebeplerden kan verememiş olanlara, buraya kadar gelip de gerçekten kan vereyim arzusunda olup da veremeyen tüm Zeytinburnu hemşerilerime teşekkür ediyorum. Bundan sonra da bu sosyal sorumluluk projelerimizi devam ettireceğiz.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Zeytinburnu halkına teşekkür ediyorum teveccüh gösterdikleri için. Her birinize teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim hayırlısını nasip etsin diyorum.
Başkanım, ben de teşekkür ediyorum. Kan vermek sağlık için de faydalı. Özellikle eskilerimizin hacamat dediği, bugün de kan vererek hem hayat kurtarıyoruz hem de sağlığımıza kavuşuyoruz. Mehmet Başkan da duydunuz. Biz de hepinizi bekliyoruz kan vermeye. Şimdi de Kızılay Zeytinburnu Şube Başkan Vekili Avukat Faruk Koç Bey yanımızda. Zeytinburnu Dernekler Federasyonu, Zeytinburnu Belediyesi ve Kızılay'ın destekleriyle 15 Temmuz Meydanı'nda yoğun bir kan bağışı var. 2 gün sürecek. Efendim, ciddi bir hazırlık yapmışsınız. Evet. Teşekkür ediyorum sizlere. Halkımıza neler söyleyeceksiniz kan bağışı için efendim?
Şimdi tabii çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Yaşadığımız şu süreç içerisinde pandemide kan stoklarımızda azalmalar söz konusuydu. Ama sizlerin değerli yayınları dolayısıyla biz Zeytinburnu halkını buradaki kan bağışına davet ediyoruz. Burada yoğun bir çalışma yapıldı. ZEYDEF'in güzel bir çalışmasına biz de Zeytinburnu Kızılay Şubesi olarak, Zeytinburnu Şubesi olarak destek veriyoruz. Halkımızı davet ediyoruz. Buradayız. 2 gün boyunca burada kan bağışı devam edecek.
Cumartesi ve pazar günü.
Evet, cumartesi ve pazar günü burada kan bağışı devam edecek. Bütün Zeytinburnuları duyarlı olmaya davet ediyorum ve kan bağışı yapmaya davet ediyorum. Burada güzel, özellikle bayanlarımıza yönelik olarak hediyelerimiz olacak. Kan bağışı yapan bayanlarımıza yönelik olarak bekliyoruz efendim.
Şimdi de Çapa Kan Merkezi'nin müdürü yanımızda. Efendim, önce sizi bir tanıyalım.
Ben Doktor Hafize Temurok Küçükçüoğlu. Çapa Kızılay Kan Merkezi'nde müdür olarak çalışıyorum.
Peki efendim, Zeytinburnu 15 Temmuz Meydanı'nda çok büyük bir çadır kurdunuz. 2 gün devam edecek. Kan bağış kampanyası yapıyoruz. Zeytinburnu halkına neler söyleyeceksiniz? Bazıları korkuyor. Aslında kan vermek sağlık açısından da çok faydalı olduğunu biliyoruz. Biraz açıklama yapar mısınız Zeytinburnu halkına?
Şimdi biz tabii ki kan verenlerin sağlığını bir kez demeyeyim de sürekli bağış yaptığında kan verenlerin sağlığını da koruduğunu biliyoruz. Ama bizim asıl amacımız kan verenlerin sağlığını korumaktan öte, biliyorsunuz sürekli kana ihtiyaç olan vatandaşlarımız var, hastalarımız var. Bunlar için kan verin diyoruz. Kan verelim ki kan bulalım. Kan verelim ki hastalarımızı dertten, hastalıklardan kurtaralım. Kan vermenin sağlıklı kişiye hiçbir zararı yok. Vücudumuz zaten onu kendisi üretecektir. Her 3 ayda bir sağlıklı 18-65 yaş herkes kan bağışında bulunabilir. Kan vermeye aslında Zeytinburnu halkı çok korktuğunu söyleyemem. Çünkü gerçekten çok büyük destekleri var. Daha önce de burada belediye ile olsun kampanyalarımız oldu. 58. Bulvar'da sürekli geliyoruz. Zeytinburnu halkı kan bağışına destek veriyor. Bugün de yine o desteklerini bekliyoruz Lerinden.
Peki hocam, geldikleri zaman çok vakit geçiyor diyenler var. Gelip de gitmesi arasında ne kadar süre oluyor?
Bize 15 dakikalarını ayırmaları yeterli ama biraz işte form doldurma, belki biraz dinlenme, 15-20 dakika içerisinde bitiriyoruz.
3 kişinin hayatı kurtarmak değil 15 dakika, belki 3 saat bile değer. Biz bütün halkımızı kan bağış kampanyasına davet ediyoruz o zaman.
Tabii tabii, kan bağışına Cumartesi ve pazar günü buradayız.
Cumartesi ve pazar.
11-20 arası. Bir hayat kurtarmak her şeye bedeldir. Bir kan bağışıyla 3 kişinin hayatına dokunuyoruz, ilaç oluyoruz, merhem oluyoruz. Biz bekliyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz pek çok ilaç üretildi ama üretilemeyen tek ilaç hala kandır. Bu nedenle
Ve üretilemeyecekti çünkü insandan gelen bir şey.
Evet, insandan gelen bir şey. Şu an üretiminde herhangi bir safha yok. Bizler hastalarımıza ilaç olma adına kan bağışına Zeytinburnu halkını bekliyoruz.
Bugün kan vererek 3 kişinin hayatını kurtaracaksınız. Ben çok teşekkür ederim. Halkımıza neler söyleyeceksiniz? Kan versinler mi vermesin ne diyorsunuz?
Şimdi ben öncelikle kendim Yeşilka Spor Kulübü Kulüp Başkanıyım. Bugün bütün futbolcularımıza bir gün önceden hepsine mesaj çekerek hepsini kan vermeye davet ettik. Üyelerimize davet ettik. Kulüp başkanı olarak zaten öncülüğü önce ben yaptım. Bütün hocalarımız da buradalar. Hocalarımızla beraber geldik, kan verdik. Bizim ihtiyacımız varsa ihtiyacımız olduğu kadar bu Türk milletinin her zaman kenarda bulunması gereken, bundan sonra da olması gereken bir şey. Bütün halkımızı, Zeytinburnu halkı, Türk halkını, herkesi kan vermeye davet ediyorum. Ve tüm spor Zeytinburnu'nun 16 takım, Amatörler Birliği Başkanı dahil olmak üzere bütün kulüplerin buraya gelip kan vermesini canı gönülden istiyoruz.